Mavi Pelerinli Tavşan ve Uyku Yıldızı. Bir varmış, bir yokmuş. Gökkuşağının ucunda, bulutların arasında gizli bir orman varmış. Bu ormanda minik hayvanlar geceleri masal dinlemeden asla uyuyamazmış. Ama bu masalları yalnızca Mavi Pelerinli Tavşan anlatırmış. Mavi Pelerinli Tavşanın adı Milo'ymuş. Gündüzleri ormanda çiçek toplar, gece olunca ay ışığıyla parlayan pelerinini takar, minik hayvanların yanına gidermiş. Onlara yumuşacık, rüya gibi hikayeler fısıldarmış. Bir gece, küçük kirpi Tito uyuyamamış. Sağa dönmüş, sola dönmüş, battaniyesi düşmüş, yastığı kaçmış. Tam gözleri dalacakken, puf, bir rüzgar esmiş ve Milo belirivermiş. "Ne oldu Tito? Gözlerin neden pırıl pırıl duruyor bu saatte?" demiş Milo. "Uyuyamıyorum. Rüyam gelmedi," demiş Tito üzgünce. Milo gülümsemiş. Pelerininin içinden minik bir yıldız çıkarmış. Yıldız parlamış. Parladıkça Tito'nun gözleri büyümüş. "Uyku yıldızı," demiş Milo. "İzin verirsen, seni rüya treniyle uzaklara götürebilir." Tito başını sallamış. Yıldız havalanmış, tavandan pamuktan yapılmış gibi bir tren rayı çıkmış. Raylar parıldıyormuş. Tito trene binmiş. Yanına minik sincap, uykulu baykuş ve pembe bir fil de oturmuş. Hepsi mışıl mışıl, masal melodisi eşliğinde yolculuk başlamış. Geçmişler yıldız köprülerinden, uyku göllerinden ve nihayet rüya durağına varmışlar. Tito gözlerini kapatırken fısıldamış, "Teşekkür ederim Milo. Ne zaman istersen. Masallar hep burada," demiş mavi pelerinli tavşan ve ay ışığında kaybolmuş. O geceden sonra Tito hep mışıl mışıl uyumuş. Çünkü artık biliyormuş, masallar, kalbini sıcak tutan battaniyelermiş. Bize destek olmak ister misin? Paylaşır mısın?